Muhammed Mustafa Ali Murtaza, İmam Hasan, İmam Hüseyin, Kerbela şehitleri ve Hacı Hünkâr Hacı Bektaş Veli cümle erenler, evliyalar için özellikle bu aşure lokmasının dağıtımına vesile olan hayır sahibi Faik Erdoğan Vakfı Başkanı Reşat Erdoğan kardeşimize de Allah razı olsun, teşekkür ederiz. Sene-i devriyesinde bin üç yüz seksen dört yıl önce zulme boyun eğmeyip ve hiçbir makam peşinde koşmayan İmam Hüseyin'in şayet oraya gitmesi vesile olmamış olsaydı zulüm meşruiyetini kabul edecekti. Ondan dolayı İmam Hüseyin'in kavgası taht, idare şu bu değildi. Zulme karşı olan hiddetinden dolayı yetmiş bir yareniyle birlikte orada Allah'ın şühedasına ulaşmıştır. Rabbim onlara rahmet eylesin, onların ilmiyle mücadelesinin şefaatine mazhar eylesin. Hepiniz geldiniz, buradaki arkadaşların da bütün geçmişlerine rahmet olsun. Tekrar Allah hayrını kabul etsin Reşat Başkanım.
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun. Tekabbel minna bi hürmetil Fatiha.
Bunlar emniyetin, güvenlik şubenin. Keşke kovayı önce doldursaydım. Şimdi çok sıkışık oldu. Biz değil değil. Bu kardeşe söyleyeyim. Şey, iki tane kaşık alabilir miyim?